Bu defaki tecavüz çandan zahiren küçük imiş ve küçültmek isteniyor fakat vicdansız birisinin teşvikiyle, iştirakiyle olmuş. Maksat da beni kızdırmak. Bu fevkalade kanun muameleye karşı o adamı kovmak lazımdı. Halbuki o bedbaht bilmedi ki Said'in lisanında Kur'an'ın tezgahından gelen bir elmas kılıç varken elindeki kırık odun parçasıyla müdafaa etmez. Belki o kılıncı böyle istimal edecektir. İhvanlarıma tavsiyem budur ki zaruret katiyi olmadan bunlarla uğraşmayınız. Onlara tenezzül edip onlarla konuşmayınız. Fakat buna dikkat ediniz ki canavar bir hayvana karşı kendini zayıf göstermek onu hücuma teşvik ettiği gibi canavar vicdanı taşıyanlara da dalgakluk etmekle zaaf göstermek onları tecavüze sevk eder. Öyleyse müte, dostlar müteyakkız davranmalı. Bu ifade bin dokuz yüz otuz senelerinde. Fakat Cenab-ı Erhamer Rahim'ine yüz binler şükür ediyorum. Vetası nimet surette derim ki bütün onların bu tazikat ve istibdatları envar-ı Kur'aniyeyi ışıklandıran gayret ve himmet ateşine odun parçaları hükmüne geçiyor, işal ediyor, yandırıyor, parlatıyor. Ve o tazikleri gören ve gayretin hararetiyle imbisat eden o envar-ı Kur'aniye Barlay'ını bu, bu vilayeti belki ekseri memleketi bir medrese hükmüne getirdi. Onlar beni bir köyde mahpus zannediyorlar. Halbuki onlara rağmen olarak bilakis Barla Kürsü'yü ders olup Isparta gibi çok yerler belediye hükmüne geçti. Bunlar bin dokuz yüz otuz otuz bir senesinde yazılmış. Evet, aradan tam yetmiş sene geçmiş. Bu yetmiş sene müddette nurlar tabi binler mahkemelerden geçerek, el hukuklar tetkikinden geçerek, binler kararlar böyle meydana gelerek azim-i kemale, müsbet kararlar, müsbet raporlar <clears throat> hamdolsun şimdi alemin her tarafında yayıldı. İntişar etti. otuz, otuz ecnebi lisanıyla tercüme oldu. Belki duyuyorsunuz. Herkes duyuyor. Peki bunlardaki mevzu nedir esas temel? Efendim temel şu. Bu kitaplar, bu nurlar, Kur'an ve iman hakikatlarını akıl ve mantık delilleriyle, hüccetlerle ispat ve izah ediyorlar. Hem de Kur'an-ı Kerim ayetlerini şu kitab-ı kebir dediğimiz kainat mevcudatını dile getirerek, kainattaki nizam ve intizamı, sanat ve hikmeti gibi müsbet delilleri, akıl ve mantık burhanlarını nazara vererek ispat ve izah ediyor. En böyle dakik, en gizli, en böyle hafi meseleleri kainattan misaller getirerek izah ve ispat ediyor. Hem de çok acip bir şeyle. Yani Kur'an-ı Kerim nasıl Allah kelamıdır, kelamullah'tır. Şu gördüğümüz kainatta diyor, kudret kitabıdır. O da kudretin kitabıdır.
Kur'an'dır o da, mücessem Kur'an-ı Rabbani diyor. Ben şimdi izah edemiyorum. İşte bu gibi bahisleri öyle ispat izah etmiş ki dikkatli okuyan ilim erbabı, ehl-i fen hayrette kalıyorlar ve hakikaten böyle yani dudaklarını dişliyorlar hayretlerinden, takdirlerinden, ispat ve izahına hayranlığından. Bu bu memlekette çıkmış. Bu memleketin medar iftiharıdır. Medar iftiharıdır bu memleketin. <clears throat> Herkes bunu iftihar etmesi icap eder. Hulasa buna karşı şeyimiz tabii biz hizmetlerimize devam edeceğiz.
Evet.
E, aradan yetmiş sene geçmiş. bin otuzda usta, o, o zaman orada yazmış, orada o seneler gitmiş. Sonra elli dörtte biz üstadımızla beraber böyle Zübeyir, Ceylan, Ziya ve bu Aciz Sungur kaldık. Üstad'la beraber yirmi gün orada kaldık. Temmuz dokuz yüz elli dörtte. Üstadım, Üstad Hazretleri Çamağacı'ndaki küçük menzilde kalır. Biz de yerde yorganlara sarılı yatardık. Lillahi o günlerde hep o küçük odacık dediği çam ağacındaki o menzilde derslere devam etti. Bize İrşad Rüyazı ders verdi. Münacat hatta bir gün çok manidar okuduk. Onunla ben iftihar ediyorum yani. O ben şeyli biz yani mütekellim mali gayriyle okuyarak baştan sona da üstadımızdan dinledik. O da okurdu tabii, talebeleri niyet etti. Daha buna benzer güzel şeyler var yani. Bar, ha, ya şunu diyorum, Barla'ya gelip gidenler orada sırf hissi değil, orada iman hakikatleri derslerini, menzil olan yerleri ziyaret ediyorlar.
Evet efendim, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Bu hürriyet aslında. Bunda bir şey yok ama hani ne yapalım ki böyle bir hadise, menfur hadise başa geldi. Bir şey olmaz inşallah.
İnşallah.
Daha çok nurlar bir arkadaşın dediği gibi o ağaçların yaprakları adedince dünyanın her tarafında inşallah dershaneler açılır. Nurlar neşrolur. Bak bugünlerde dünyanın mühtelif yerlerinde sempozyumlar e, meydana geliyor.
Evet.
Ya evet.
Efendim, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar.
Estağfurullah.